Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle konuşacağım kitap Giovanni Scognamillo'nun Mumyanın Mezarı isimli kitabı. Arkasını okuyarak başlayalım. Mezar açıldı ve dehşet başladı. 10 ay süren yoğun bir çalışmadan sonra yüzyıllardan beri soyguncuların, arkeologların dikkatinden kaçan bir taşın keşfi ekibi umutlandırdı. Kazıya devam edildiğinde taş basamakları bir mezara, hem de önemli bir mezara vardığı anlaşıldı. Ekipleri çoğaltıp 6 gün sürece toprağa kazdılar. Sonunda kocaman bir mezarın eşiğine vardılar. Karşılarında geçmişe açılan bir kapı ve kapının yanında mezar nöbetçisi köpek bağlı Tanrı Anubis'in heykeli yükseliyordu. Ancak bu buluşun ardından yüzyıllardır tabutunda dirileceği intikam gününü bekleyen Ra Antef'in uyandıktan sonra saçacağı dehşet kimsenin aklının ucundan bile geçmiyordu. Kehanet gerçekleşecek ve mumyayı rahatsız edenler bunun bedelini ödeyeceklerdi. Giovanni Scognamillo'nun kaleminden gergin bir mumya romanı. <clears throat> Evet, bu kitabı alırken ben de arka yazısını okuyarak, yükselerek almıştım. Ve yıllardan beri ismini duyduğum, ki zaten kitap okuyan insanların Giovanni Scognamillo ismini duymaması imkansız. Ben de bir kitap fuarında hem de ucuz bir fiyata rastlamıştım. Arkasını da okumuştum ve yükselmiştim bu kitaba karşı. Ama şu an kitabı bitirdim ve benim hayatımda okuduğum en zor kitaplara başında yer alacak, artık bir numara olacak. Ben bu kadar rezil bir kitap görmedim. Ama bu rezilliğin sebebi Giovanni Scognamillo değil. Böyle bir şey zaten olamaz. İçindeki zaten ben bir roman olarak düşünmüştüm ama değilmiş. İçinde 5-6 tane farklı hikaye var. Ve kanlı, dehşetli, işte vampirli, hortlaklı, değişik, mumyalı hikayeler var. Hikaye bakımından çok güzel. Ve Giovanni Scognamillo ile de böyle tanıştığım için sevinçliyim. Daha sonraki kitaplarını da alacağım. Ama benim sinirli olduğum nokta, hatta hem sinirli hem üzgün olduğum nokta yayın eviyle ve çevirmenle alakalı. Yayın evi Olimpiya Yayınları. Pek bildiğim bir yayın evi değil. <clears throat> Bundan sonra da zaten kitaplarını alırken 2 kere 3 kere düşüneceğim bu yayın evinin, Olimpiya Yayın Evi'nin. İçeriğine baktığımda çeviriyi de Ersin Cengiz'in yaptığını görüyoruz. Yayın yönetmeni de Mustafa Anayurtlu, Olimpiya Yayınları'ndan.
Yani bugüne kadar okuduğum onlarca kitabın içinde bir sürü işte editör hatası gördüm, çevirmen hatası gördüm. Editörlerin neredeyse tecavüz ettikleri, bazı kitaplara hiç dokunmamışlar bile. O kadar hani kötü hazırlanmış kitaplar gördüm ama bu kitap kadar görmemiştim. Yani zaten editör hiçbir şekilde dokunmamış kitaba, hiçbir şekilde. Ve çevirmen yani büyük ihtimal hiç edebiyatla alakası yok. Google Translate'e yazmış yazmış çevirmiş. Yani bu cümleler bu kadar devrik olabilir, bu kadar kötü yazılabilir. Ya da şöyle olmuştur. Çevirmene bir dosyayı vermişlerdir. İşte kaç sayfa? Bakalım 252 sayfa. 252 sayfalık dosyayı vermişlerdir. Arkadaşım bu çeviri sana ait, 5 günün var falan demişlerdir. Ona bu şekilde hani kısa bir süre vermişlerdir. Çevirmen de elinden geleni yapmıştır bilmiyorum ama Hatice'ye değil neticeye bakmamız gerekiyor. Elimizde editoryal açıdan bir facia var. Çevirmen açısından çok kötü bir kitap var. Dediğim gibi Olimpia Yayınları'nın var mı kitaplığımda bilmiyorum ama bundan sonraki alacağım kitaplarımda içeriğini mutlaka biraz bir 5-10 sayfasını okuyarak alacağım. Yani çok kötüydü. Yani bazı kitaplarda bu olur. Editoryal açıdan da çevirmen açısından da kötü kitaplar olur. Ama 10 sayfada bir olur, 50 sayfada bir olur. Ama bu kitapta her sayfada 10 tane, 15 tane yazım yanlışı var. Yazım yanlışını da geçtim. Çevirmenin inanılmaz kötü çevirisi var. Ya ben bile yarım yamalak İngilizcemle eminim ki bundan çok daha iyi bir çeviriye yapabilirdim. O yüzden Giovanni Scognamillo'yla bu şekilde bir kitapla tanıştığım için çok üzgünüm. İçeriğine gelecek olursak dediğim gibi ben işte sinemada izlediğimiz filmlerini küçüklüğümüzden beri izlediğimiz işte Mumya filmleri tarzında bir kitap okuyacağım zannettim ama içeriğine baktığımda 5-6 tane hikayeden oluşan bir kitapmış. Bu roman değil, hikaye kitabı. Ben hikaye kitaplarını nedendir bilmiyorum. Pek fazla sıcak bakmıyorum. Yani sıcak bakmıyorum derken sevmiyorum, okumayı sevmiyorum. Benim tarzım genelde roman oluyor. Ama dediğim gibi Scognamillo ile iyi ki tanışmışım. Hikayeleri çok güzel. Editoryal facia ve çevirmen faciasının dışında tutarak. Çok okuması çok zor onları yüzünden. Çok zor bir kitap haline gelmiş. Ama hikayeler çok güzel. İşte Lovecraft vari, işte Alacakaranlık Kuşağı vari, işte hatta Türkiye'de Çağan Irmak'ın yaptığı Kabuslar Evi var. Onlar gibi ama çok daha kanlısı, çok daha karanlık hikayelerin olduğu bir kitap. Ben beğendim. Dediğim gibi yayın evinden muzdarip, yayın evi kaynaklı kötü olaylar yaşadım. Ama Scognamillo'nun artık bir hayranıyım diyebilirim. Hikayeleri çok hoşuma gitti. Dediğim gibi hikaye kitabı sevmeme rağmen bana sevdirdi hikayelerini. Bu yayın evinden almayın bunu. Başka yayın evleri var mı bilmiyorum. Hani o kadar sinirlendim ki araştırmaya bile vaktim olmadı. Bir an önce çekeyim videoyu dedim. Sonradan sinirimin geçmesiyle de istemedim açıkçası. Mumyanın Mezarı başka bir yayın evinden, başka bir çevirmenden bulursanız mutlaka ve mutlaka kitaplığınızda olsun. Kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.